Merhaba, bugünkü videoda Arifoğlu markasına ait çatlak bakım yağından bahsetmek istiyorum. Nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır, güncel satış fiyatı nedir ve kullanan kişilerin kullanıcı yorumlarından bahsedeceğim sizlere bu video içerisinde. Ee, öncelikli olarak ürün yüz mililitre ürün içeriğine sahip. Tamamen bitkisel karışım yağlardan oluşmakta. Kullanımı çok basit, çok pratik. Ee, özellikle bazı ambalajlarda e, özel e, başlığıyla birlikte gelmekte. Bazılarında normal şişe formunda satın almaktasınız bu ürünü. Ee, kullanımı çok pratik. Vücudunuzda istediğiniz bölgeye beş dakika masaj yaparak günde bir defa uygulamanız tavsiye edilmekte. Ee, özellikle e, hamilelik döneminde karın, kalça, bacaklar gibi ve göğüs gibi bölgelerde çatlaklar meydana gelmekte. Bunları önlemek amacıyla cildi derinlemesine nemlenmesi için e, bu bakım yağı kullanımı tavsiye ediliyor. Gerçekten hem pratik hem kullanımı kolay hem de işinize yarayabilecek, vaatlerini yerine getirebilecek ürünlerden bir tanesi bu. Özellikle hamilelik döneminde kullanan annelerden tam not almış ürünlerden bir tanesi diyebilirim bu ürün için. E, bu yüzden de e, bu anlamda kullanıp e, deneyim sahibi olmuş kişilerin kullanıcı yorumlarına da bu videoda yer vermek istiyorum. Eğer siz de daha önce Arifoğlu'nun bu ürününü alıp kullandıysanız siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşabilirsiniz. Ee, ürünün güncel satış fiyatı kendi web sitesinde üç yüz yirmi beş Türk lirayken e, oldukça fazla satış yapan e-ticaret sitelerinden birisi olan Trendyol'da iki yüz altmış dokuz doksan kargo ücretsiz olarak satışa sunuluyor. Yine Migros marketlerde, pek çok kişisel bakım marketinde de satın alabileceğiniz ürünlerden bir tanesi bu. Ee, kullanıcılar satın almadan önce satıcıya sorular sormuş bu ürünle alakalı. Hamilelik döneminde kullanmaya başlanırsa etki edebilecek bir ürün müdür diye. Ee, satıcı da evet, bu ürün beşinci aydan itibaren kullanımı önerilen ürünlerimizden bir tanesidir demiş. Hamilelik döneminde kullanabileceğiniz ve sonrasında kullanmaya devam edebileceğiniz ürünlerden bir tanesi e, diyor. Bunun dışında bu ürünle alakalı kullanıcı yorumlarına da yer vermek istiyorum. Hem olumlu hem de olumsuz kullanıcı yorumlarına bu video içerisinde yer vermek istiyorum. Çünkü daha objektif olabileceğine inanıyorum bu şekilde. Bir kullanıcı bir arkadaşım önerdi ve aldım. Kullandığımda üç aylık hamileydim ve her gün kullanmaya başladım. Şu an sekiz aylık hamileyim ve benim cildim o kadar kuru ki en ufak kilo artışında çatlamaya meyilli bir tenim var. Ama karnımda çatlama olmadı. Bence kullanmaya değer demiş. Bir başka kullanıcı ürünü indirim döneminde almama rağmen üç gün sonra elimdeydi. Sorunsuz bir şekilde teslim edildi. Paketlemesi çok başarılıydı. İçinden sprey aparatı da çıkıyor ve gerçekten çok çok güzel bir kokusu var. İçerisindeki bazı yağlardan dolayı oda sıcaklığında katılaşıyor. Kalorifer peteği üzerinde biraz bekletince spreyle kullanılacak kıvama geliyor. Alanlar güle güle kullansın, ben çok memnun kaldım demiş. Bir başka kullanıcı kokusu için herkes olumsuz eleştiri yapmış ama zaten doğal yağlardan oluşuyor. Dolayısıyla içerisinde parfüm kokusunu beklemek zaten yanlış demiş. Doğal yağ kokuyor ve öyle dayanılmayacak bir koku da değil. Kıvamı oldukça yoğun, sürdükten sonra ten bayağı bir yumuşacık kalıyor. Tavsiye ederim demiş.
Bir başka kullanıcı harika kokuyor, güzel nemlendiriyor, işe yarar mı bilmiyorum. Önemli olan cildin nemli olması, hamilelik zamanlarında tabii ki. E, rahat kullanım önerisi olarak da duş almayı bitirdiğinizde ıslakken e, cildinize sürerseniz çok daha hızlı bir şekilde emiliyor ve daha uzun süre cildiniz nemli tutuluyor demiş. Bir başka kullanıcı kokusu dışarında her şey çok güzel ama kokusu gerçekten kötü demiş. Bir başka kullanıcı hamileliğimin beşinci ayındayım, ikinci aydan beri kullanıyorum, çok memnun kaldım, tavsiye ediyorum demiş. Söylediğim gibi siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.